Hala açılmadı. Almışlar mıdır telefonu?
Of.
Bırakmışlar.
Nerede peki? Nasıl çıkmış?
Ya nasıl çıkmışsa çıkmış. Önemli bir şey değilmiş demek ki.
Bana çocuğumu bul Evren.
İyi tamam ben bulayım da. Sen bir çocuğa sahip çıkamıyorsun.
Bu söylenecek laf mı şimdi ya? Sen bana saldırmaya yer mi arıyorsun?
Yapmayın ya.
Yahu yalan mı? Senin şu inadın yüzünden darmadağın olduk be.
Bana çocuğumu bul Evren.
Baba!
Tamam kızım, tamam. Çıktı Ateş. Ne işin var senin bu evde?
Ben gördüm, merak etmeyin demeye geldim. Anadır şimdi. Görmeden dayanamaz.
Nerede gördün?
Karakolda.
Sen mi çıkardın Faryalı?
Komiser Deniz sağ olsun.
Faryalı. Nerede şimdi?
Bilmiyorum vallahi da iyidir, merak etmeyin.
Çok sağ ol.
Kumsalda mıymış Ateş?
Oradaymış. Aslı aradı sağ olsun. Ay seni de böyle sabahın köründe diktik kusura bakma ne olur. Ama ateşi görmeden içim rahat etmeyecekti.
Ay yok canım, önemli değil. Ben de merak ettim, gidelim görelim Ateş'i. Hay Allah ya. Pislik adam delirtti çocuğu resmen.
E almış boyunun ölçüsünü. Böyle burnunu kırıp verirler eline işte adamın.
Marifet çünkü.
Haddini bilecek herkes. Öyle kaşınmayacak.
Aa, sabah sabah ne alaka? Efendim Şule. Ne? Ya ne diyorsun?
Ne olmuş?
Aa, tamam geliyoruz, geliyoruz hemen. Ya, oteli yıkmaya gelmişler.
Ne? Ne diyorsun ya?
Ay, ya ne bileyim dozer falan dedi, kaçak kat dedi. Anlamadım ki. Hadi gidelim.
Allah Allah.
Yıllardır burada bu otel be. Siz nereden çıktınız? Hani nerede? Kağıdın küreğin emrini nerede? Göster bakayım.
Yıllardır burada da kaçak çıktığınız katlar yeni herhalde değil mi?
Kardeşim ne kaçağı be? Beş yıl önce kanunla izinle yapılmış katlar onlar. Ne kaçağı ya? He? Şimdi mi aklınıza geldi?
Emir çıkmış, yıkın denmiş. Ben anlamam.
Ne yıkıyorsunuz lan siz? Bize bir ihtarname ulaşmamış, bir şey gelmemiş.
Bana baksana. Şşş, hop hop ne oluyor? Ben bakıyorum sana. Sen bana bir bak bakayım. Bak bakayım bana. Ses ses ses. Ben bakıyorum sana. Sen bana bir bak bakayım.
Bir dakika, ne oluyor? Beyefendi ne yapıyorsunuz siz?
Arkadaşlar belalarını aramaya gelmişler.
Ne oluyor? Mesul müdür benim. Anlat bakayım bana. Ver. Ne bu?
Yıkım kararı.
Ne karar be? Bir saatte karar mı çıkarmış? Kim senin şefin?
Kimse kim?
Söylesene kardeşim, şefin kim?
Metin Kozancı.
Cahit Akaslan'ın işleri.
Al bakalım.
Kim buranın yetkilisi?
Benim.
Al.
Bu ne?
Kapandı bura.
Ne diyorsunuz ya? Ne demek kapandı? Ateş! Ne oluyor? Burayı kapatmaya gelmişler. Alara'nın babası oteli yıkmaya birilerini yollamış. Şimdi anlaşıldı. Sen orada bir yumruk attın. Burada hepimiz devrildik.
Tamam. Geri adım atmayacaklar avukat. Gerekirse Metin'in üstüne dolaşırım, onun üstüne dolaşırım. Tamam avukat. Görsünler.
Ben de sabrın nerede taşıyacak diye merak ediyordum Cahit amca.
Bunlar Bodrum'dan uzaklaşmadan bana rahat huzur yok. Şimdi bak görüyorsun sabahtan beri nasıl Bodrum'u ayağa kaldırıyorum. Senden de bir ricam olacak amcan olarak.
Ne istersen.
Alara o hırtı ararsa hemen bana haber vereceksin, tamam mı?
Merak etme.
Alara benim her şeyim.
O bu üzüntüyle bu işin içinden çıkacak. Siz de arkadaşları olarak ona yardımcı olacaksınız.
Tamam başkanım, hallediyorum ben. Tamam. Al.
Al, al Mehmet Başkan'a anlat derdini.
Dozeri gönderin, erteleme kararı.
Otel mühürlenecek, müşterileri tahliye edin.
Tamam şefim. Sen burada kal.
Abi nereye?
Şikayet edeceğim kardeşim. Böyle rezillik mi olur?
Tamam, e, haklısınız. Ben size civardan bir otel ayarlayacağım. Gerçekten mağdur etmeyeceğiz.
Paramızı ödedik kardeşim. Ne demek çıkın otelden?
Paranız iade edilecek hanımefendi. Buyurun böyle alayım ben sizi.
Ne yaptınız?
Yıkım kararını durdurduk.
Mühür?
O duruyor.
Müşteriler ortalığı ayağa kaldırıyor. Vallahi sinirim kalmadı, attım kendimi buraya.
Abla sen iyi misin? Aç mısın? Gidip bir şeyler alayım mı hemen?
Sağ ol çocuğum. Halim yok. Of ne olacak ne bitecek yemin ediyorum aklımı oynatmak üzereyim yani. Ateş. Oğlum. Çok merak ettim Ateş ya.
Anne tamam, bir şey yok.
Ay yavrum benim ya.
Anne tamam, iyiyim.
Kumsalı da kapattılar.
Vay arkadaş ne Cahit'miş be.
Hepsi benim yüzümden oldu ya. Perişan ettim herkesi.
Olur birader olur. Talihsizlik. Ne yani tırsıp Cahit'ten dayak mı yiyecektin? Kafana takma sen. Öyle değil mi Aslı?
Ben de söyledim aynısını. Adam kötülük yapacaksa zaten yapacak. Babam nerede?
O da mühür işini çözmeye çalışıyor.
Olur olsaydı Mehmet Başkan hallederdi.
Evren Bey'den haber var mı? Of, bu işi çözse çözse o çözer.
Niye ki?
Pardon.
Yani niye bir tek o hallediyor?
Buraların en tecrübeli otelcisi kendisi çünkü.
Hı hı.
Yok yok. O herifin derdi benimle. Sizin ne suçunuz var?
Nereye?
Ateş.
Biz bir dolaşıp geleceğiz, bir şey yok.
Saçma sapan bir şey yapmayın bak.
Kelebek.
Merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.